Bu dersimizde sayfa tasarımına geçeceğiz. İlk önce masa üstünden logoyu açalım. Bunun canvas size'ını 8'e 8 değil 740'a 420 yapalım. Tam sayfamıza uygun. Bu şu anda grup değil. Hepsi ayrı ayrı çektiğimizde teker teker gelebilecek şekilde. Onun için bunu buradan grup ya da Edit Modify'dan grup veya Ctrl G yaparak bunu grup haline getirebiliriz. Logomuzda tam olarak gelecektir. Şimdi bunu sol üste taşıyalım ve bir dikdörtgen çizelim. Sayfamızın üstüne doğru. Bunun tam büyüklüğünü şimdi buradan bir renk verelim. Bunu öne alalım. Öne alalım logomuzu. Bunun büyüklüğünü tam olarak ayarlamak için gördüğünüz gibi arada bir beyaz kalıp tıklıyoruz. Sol altta width'ini görebiliyorsunuz. Ve width ve height. Bu 0 0 olması demek en baştan başlaması demek. En köşeden. Biz de onu istiyoruz. Şimdi bunu boyutunu tam bu karenin içine koyacak şekilde küçültmemiz lazım. Burada Pointer Tool'dan şuradaki kulakçıklardan küçültebiliriz. Ama şekilsiz olur. Bunu tabi Shift ile düzeltebiliriz. Ama en kolayı buradan şöyle bir hale getirip ortalamak. En güzeli, en güzel yolu budur. Bunu Layer'dan kilitleme özelliğimiz var. Yani oynatamıyoruz gördüğünüz gibi. Oynattığımız şey şimdi kare oluyor. Onu da kilitlersek hiçbirini oynatamıyoruz. Gördüğünüz gibi sadece yer seçiyor. Bunları kapatabiliyoruz. Göz seçeneğine basıp görünmez hale getirebiliyoruz. Bizim şu anki amacımız bu değil. Bir dikdörtgen alıyoruz. Buraya şöyle bir dikdörtgen çiziyoruz. Şöyle ortalıyoruz. Tam olmayacak ama gözünüze göre Buradan Roundness'ten büyüterek etrafını yuvarlak hale getirebilirsiniz. Aslında bunun kısa yolu buradan Rounded Rectangle'dan böyle bir şey çıkartabilirsiniz. Ama ben gerek duymadım. Böyle bir şey yaptım. Dediğim gibi bu şekli elde etmenin daha kolay bir yolu budur. Şöyle küçük bir roundness çizelim. Bunun ama ben şu ve şu düz olsun, şu ve şu yuvarlak olsun istiyorum. Üstüne tek bir kez tıklıyorum. Alta basıyorum. Şurayı çekiyorum. Ve tekrar alta basıp burayı çekiyorum. Gördüğünüz gibi biraz da büyüttüm mü böyle bir şekil ortaya çıkmış oluyor. Bu dikdörtgenimiz sitemiz tamamlandığında kitapların duyuru bölümü olacağı için bunun içine beyaz bir kare, bunun rengini beyaz yapalım. Bunu da beyaz yapalım. Dış çizgisi. Ve bunu ortalayalım. Gördüğünüz gibi sağa sola itmeye çalıştığınızda ortada tam burada gördüğünüz gibi bir çizgi noktalar çıkıyor. Bu tam ortalandığını gösteriyor. Arkadaki klasöre göre. Buradaki karemize, dikdörtgenimize daha doğrusu bir özellik verebiliriz texture'den, grain'den. Burada line horizon 1, 2, 3, 4 var. Bunda seçtiğimiz özelliğe göre gördüğünüz gibi arka tarafını çizgili yaptı. Burada bunu azaltarak yanındaki çizgilerin görünürlüğünü azaltabiliriz. Böyle profesyonel bir görüntü sağlayabiliriz. Bu logomuza bir gölge vermek için Properties'ten, Filters'tan artıya bir kez tıklayıp Shadow and Glow'dan Drop Shadow eklememiz yeterli. Gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntü elde edebiliriz. Şimdi buraya bir metin eklememiz lazım. Bunu biraz büyütelim. Ve buradaki metin text tool'umuza tıkladığımızda sol tuşa basılı tutarak şöyle bir seçiyoruz. Bunun tabii ki büyüklüğünü ayarlıyoruz. Buraya yeni kitaplar Kitaplar yazıyoruz. Şimdi biraz daha küçültelim. Evet, gördüğünüz gibi ve rengini beyaz yapalım. Ve burada yaptığımız kutucuğun içine yine text tool'dan tek bir kez tıklayarak yazdığımız kadar büyüyen bir kutucuk açıyorum. Buraya ayın kitabı yazıyorum. Şu anda klavyem İngilizce olduğu için I'yı I olarak kabul ediyor.